Hmm. Hayatınızda hiç hacklendiniz mi? Kötü amaçlı üçüncü part yazılımlardan yüklediniz mi? Daha bilimsel olarak söylemem gerekirse. Çünkü ben hacklenmedim ama birazdan para vererek aldığım oyun beni hackleyecek ve bilgisayarımı ele geçirip ev adresimi, üstte sağa sola soy ismimi, her şeyimi yazacak büyük ihtimalle. Ya öyle olacak herhalde, ben öyle biliyorum. Oyunu açtım ve ortada şu an tuş var. Oh no, hayır hayır hayır. Abi? Her tıkladığımda tık sesi geliyor lan. Ya abi bak, ama ben bu olaydan bıktım. Lütfen benim ismim hiçbir yerde yazmasın ya. Kendi pasaportumu mu istiyor? Ee, hiçbir şey olmuyor. He tamam, okey, kendi şifrem değil. Tamam, bu bu iyi oldu. Şifremi bilmemesi güzel. Nasıl yani ya? Abi benim arka planımı nasıl bu? Korkuyorum. Ve benim şu anda <laughs> nasıl yani ya? Abi benim şu an Steam arkadaşlarıma erişmiş. Harika. Abi bakalım bunlar ne? Ve oyun oynayabiliyorum. İnternete girelim. Müzikler ne? Kerim. Benim dosyalarıma erişme. Ma- My Pictures'a ben tıklamam. Tamam, ben fotoğraflarıma erişecek belli. Gerek yok. Demiyorum. Type secret the web. Yaglil. <laughs> Nasıl ya? Benim shopping gibi shop online for Pekala. Hmm. Ben kendimle konuşmak istiyorum. Ben böyle bir şeye girdiğimi düşünmüyorum. Abi benim müzik, benim dosyalarımı açma, ananı sikerim. Tövbe tövbe, bak küfür ettirtiyor bana ya. İnemiyorum aşağı.
Gerçekten Trojan... Ah! Alo. O O B S kapandı.
Thank you for choosing KinitoPET.
Alo. Kayıt devam ediyor mu?
To start your download, press the button labeled Download Now.
Amına koyayım, ne oluyor? Ben niye direkt sorgulanan download now dedim ki? Abi O B S kapandı ve şu an sol monitörüme erişti. Harika. Evet. Kurulsun KinitoPET diye bir uygulama. Bu şey herhalde ya. Şu an ekrana koymuşumdur. iki binlerde böyle yardımcı asistanlar diye bir olay varmış. Ben iki binlerde yaşamam. Nereden bileyim amına koyayım da. Hani öyle bir şey varmış duyduğuma göre. Kinito. Dokunduğumda gözleri kapanıyor. C dosyama erişti şu anda. Ben gerçekten hackleniyor muyum? Hayır. Ben gerçekten hackleniyorum sandım şu anda.
Oh, hello there.
Merhaba.
Thank you for waking me up.
Evet. Merhaba Kinito.
I'm KinitoPET.
Merhaba KinitoPET.
However, you can just call me Kinito.
Evet, seni aradım.
And together we are going to become the best of friends.
Ben istemiyorum.
So since you now know my name, what is your name?
Evet, senin ismini öğrendik. Benim ismim Yaglil, benim ismim.
That's strange. I have never heard of that name before. Are you sure that this is your real name?
Niye böyle bir soru soruyorsun peki? Yani seni ilgilendirmemeli. Evet. Evet, test yapalım hadi diyor iyi bir arkadaş olmak için. Pekala yapalım.
So, what is your favorite color?
Hmm. Mavi olabilir. Red. Kırmızıyı daha çok severim. Süper gücüm olsa ne olsun isterdin ne? Ben şeyi bilmiyorum ya. Görünmezlik ne demek ki? Bu abi İngilizcem de benim bu kadar gelir değil. Vay yazacağım. Şımak.
Wow, that sure does sound super. If I could have any super carefully, what is your favorite word?
Anlamadığına eminim ama olsun. Kilo okuyamıyorum.
Word ne demek lan? Çeviri. Google me çeviri gel. En sevdiğin kelime.
Oh, good. I am glad you're back.
Ya bir durur musun? Bak şurada bir şey, bir internetten bir şeye bakıyorum. Dik.
Uh, well.
Hayır. S K değil amına koyayım.
Well, that sure is a certainly interesting word.
Garip bir kelimeymiş.
Moving on from that, I think I should tell you a little about myself.
Evet. Seni nasıl silebilirim?
Manage your system, adapt to you, and even read stories.
Ben yardım istiyorum. Susar mısın bir? Tamam, hikaye falan istemiyorum ben.
Speaking of stories, I have just finished writing one that I had started earlier.
Sus.
Would you like?
Sus.
Oh, okay. I guess stories are boring anyways.
Evet, hikayeler sıkıcıdır.
How about instead we move on to something more exciting?
Hikaye okumak istemiyorum. Yan ekranıma mı gitti onun eli? Abi ben korkmaya başladım.
This'll be really fun.
Ben korkmaya başladım bak ya. Olmaz böyle Kinito. Merhaba, internete hoş geldin.
Here I present to you
Evet, seni favori oyunuma gördüm ki geri zekalı.
the Kinito Cruise Web World.
Mal ya bu. Evet. Kinito'nun mükemmel web world web horror <laughs> mükemmel arkadaşları.
Click the start button to continue. Favorite color.
Ha, beni buraya attı. Aa, kırmızı yapmış ibne.
Now to start, my pal Sam has had a rough time trying to fix up his house.
Sen mi? Sen hanginiz? Turuncu olan. Bu mu?
You are going to try help him. To visit Sam, click on the his house.
Semin öyle olması lazım. Evet. Evini mi tamir edeceğim? Pekala.
Clean, dust, paint and decorate Sam's house until it's as good as new.
Sus ama çok konuşuyorsun. Çok detaya giriyorsun. Bak bir kere dedik ki bana bak bir sus. Biraz ben konuşabilir miyim?
Wowzers! That sounds like fun!
Videodayım amına kodum, sus sus. Bak ben konuşabilir miyim? Ee, ananın amı.
Just press the start button and we can get right to things.
Susmuyor abi, yok ya. Ben bunu öldüreceğim ya. KinitoPET'i bulup öldürmek zorunda kalacağım. Yapacak bir şey yok. Merhaba.
Hi there.
Ay.
What seems to be the issue today?
Well, you see, my house has not been kept in the best shape.
Well, that's a shame.
Evet.
To start, could you help me by dusting the place down and giving it a good scrub?
Hayır. Yardım etmek istemiyorum. Ama edeceğim.
Well, you heard him. While you get on with that, I will be here writing my next book.
İlk önce örümcek ağlarını temizle. Bitti. Oldu mu böyle yapınca? Abi. Ben buradan hızlı çıkmak istiyorum. Az önce korkunç bir görsele şahitlik ettim.
Bitmedi ki.
Wow! Amazing! It looks as good as new.
Bir dahakine bu kadar kirletirsen o anneni gö- duvarlarını boyayacağım.
Whenever you're ready, can you do that for me?
Hayır, istemiyorum. Bırak beni. Kırmızı dedik, kırmızıya boyayalım. Abi, ben bunu yaparım aga. Sevdanla yandım yemin ederim. Tamam ya. Tamam, güzel. Artık sen de Galatasaraylısın. Sen senin
You have done a great job. Next, could you decorate the place a little?
atletim gözüküyor. Sen dur. Hem atletim gözüküyor. Sen hala orospu karı gibiyim. Sen dur. Tamam. Sen atletim yine gözüküyor. Siktir etsem. Ben seni okumadım bu arada Sem. Ne yapmamı istiyorsun? Evini mi dizayn edeceğim? Tabii ki. Şarkı korkunç olmaya başladı. Sem. Sen mi değiştirdin? Şöyle bir tane de şuraya bir çiçek at abi. Şurada da dünya atlası. Dünya haritası amına koyayım. Ne atlası? Bu ne? Ee ne yapmam gerekiyor benim tam olarak? Kinito bitti. Kinito bitti. Saat yazıyormuş. Ben bunu yeni fark ettim. Abi ne istedi ki bu benden? Benden ö- Bu ne? Geri git. Hayır. Hayır. Geri git. Geri gider misin? Hayır. Bırak mouse'umu. İstemiyorum.
Thank you for helping out Sam. If you like, you can print out your work. Or just press next to continue.
Oğlum harbi korkmaya başladım ben. Oyuncak tamiri yapacakmışız.
Jade the jellyfish needs your help to fix her toys.
Pekala.
Grab parts of the conveyor belt to put the pieces back together.
Tamam okudum. Bak şurada sadece şurayı okumam yeterliydi ya.
This is my friend Jade.
Merhaba Jade.
Go on, introduce yourself.
Sen de konuş, boş yapmıyorsun.
Hello, my name is Jade the Jellyfish. It's nice to meet you.
Tabii ki yapacak. Tabii ki. Niye yapmasın ki? Onun ağzı yok mu?
So, what do you have?
Var. Tekerlek burnuna olur mu? Oluyor.
Wow, that's amazing! Next, could you make me a bicycle?
Bu da bozuluyor. Bununla da beni korkutacaklar ya. Arabanın tekerleğin nasıl şey bisiklet tekerleğinden doğru. Tamam. Özür dilerim, ben her zaman Ne oldu ya? <laughs> Gitti bisiklet. Gitmedi mi? Ha, şura lazım. Ha bu.
Super!
Evet, süper.
For this next one, could you build a teddy bear?
Tabii ki. Göbeği. Da kafası. Bu eli. Bu bacağıymış. Bacağı. Bu eli. Bir tane bacağı gelmedi. Şimdi geldi.
All right! You've done a great job.
Teşekkürler adamım. Çok teşekkür ederim.
This one is a little more tricky, so can you build me a robot?
Bir de robot mu istiyorsun? Tabii ki. Şu an çok eğleniyorum adamım. Umurumda değil yeni gelen mail.
Congratulations! You have completed all.
Teşekkürler.
Game.
Evet, buraya gideceğim.
Meet me in the treehouse to get started with my fun game.
Ne oluyor? Niye müzik kesiliyor? Bak bir anda müzik kesilmesi ne güzel.
Kinito wants to play a fun game with you. You must hide.
Ne oluyor abi? Ben niye saklanalım ya? Kesin sakın yakalanma diyor. Yarrağı yedim ben, öleceğim ya. Siktir git, bu ne? Abi ben oynamam. Abi oyun çok... Birisi kulağıma kick dedi. Yarrağı yedim, ben öldüm. Ma oğlum madem bu kadar iyi oyunlar yapabiliyordunuz niye? Dondum sandınız değil mi? Aslında bu kamera... Oyunda mıyım ben şu an? Oyundan attı. Evet, kesinlikle oyundaydım az önce de. Asla bu oyun kapanmadı. Bla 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 aynı şeyler. Sus. Evet, Game by Roy N nokta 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 nokta. Troy olan Trojan mı? Operating System. Evet. Bunları iyi dinleyin. İyi diyor. La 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 la. Aa, sus. A S D A S D A S D. Enter. Hoş bulduk. Daisy.
Evet, tekrardan geldik. Kinito burada. Harika. Abi, yemin ederim kayıtta gözüktü mü bilmiyorum. Göz ucuyla gördüm. Şu sol üstte az önce C M D mi açıldı? Ben bu oyunun anasını sik. Tamam bak, ciddi diyorum. Teşekkürler. Hoş geldin. O Neyse, annene söylemeyeceğim.
Well, hello again.
Duyuyordur muyuyordur. Merhaba merhaba, hoş bulduk.
It's
Bak uykum geldi, o kadar boş konuşuyorsun. Ne yapalım diyor. Sana ne, ben bir şey yapmak istemiyorum. Siktirip gider misin hayatım? Nerede benim çöp kutum?
Ah yes, that's it. One of my core features is my adaptability. The truth be told, I don't know you.
Aklımda bir fikir var diyor. Monitörüm yok, o kadar da zengin değilim, abartmayın amına koyayım. Evet. Seni tanımam için altı tane kategori var diyor. Bunları şu doldur falan diyor. En iyi ar- arkadaş analizi. Beyler, ben sanırsam azıcık bir şey gerçekten hacklendim. Bir haftadır video atamıyorum. <laughs> O yüzden part ikili yapacağım. Çünkü bunu ben editlemeye çalışırsam en az bir iki gün daha atamayacağım. Algoritmam iyice sikilmesin. Zaten yarrak gibi izlenmiyor videolar. Her neyse. Öyle işte yani, evet. Yani bir part iki büyük ihtimalle yarın veya yarından sonra ya da üç gün sonra yayınlarım. Ve gerçekten hacklendim. Masa üstümde falan çoğu şey kayboldu. Masa üstüm yok direkt amına. Çöp kutusu silindi. Öyle. Nasıl halledeceğim ben de bilmiyorum. Büyük ihtimalle formatlayacağım. Undertale'ı bitirip format atacağım bilgisayara. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Part iki için yedi yüz elli bin beş yüz iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz like atın. Bay bay.